Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz hanımlar. Sezonunda efsane sattığımız enerjisi yüksek tiril tiril bu elbisemizde indirimler ürünle dahil ettik. Şöyle göstermek istiyorum efsane ürünümüzü hanımlar. Beli kemerlidir. Ben kemeri bu şekilde fular olarak kullandım. İç astarlıdır, iç göstermez. Kollarımızda lastiği bulunmaktadır hanımlar. Göğse kadar düğmelidir. Şöyle göstereyim. Efsane bu ürünümüz 48 bedene kadar mevcuttur hanımlar. Bu fırsatı kaçırmayın derim. Bizlere WhatsApp ve DM'den ulaşabilirsiniz.
De kızamıyorum, canın sağ olsun, canın sağ olsun, bu can feda olsun. Hiç kimse benliğini seninle bu kadar dolduramaz. Gel kendini de al bu benliğimden, hiçbir şeyim kalmasın.